Çaresizlik, yoksulluk, sefalet. Savaştan kaçan Suriyeli aileler kendi imkanlarıyla kurdukları derme çatma çadırlarda yaşam savaşı veriyorlar. Görüntüler Kerkük'ün Korniş Caddesi'nden.
بالأول جينا على أربيل، المعيشة صعبة علينا.
İlk olarak Erbil'e geldik. Hayat şartları zor. Erbil'den çıkıp Kerkük'e geldik. Önceki gibi iş yok. iki bin on beş yılında Kerkük'e geldik.
Suriyeli mülteciler derme çatma bu çadırlarda hayat mücadelesi veriyor.
هون نحن عائلتين عائلتين.
Burada iki aileyiz. Dört çocuğum var. Suriye'de Şam'da yaşıyordum.
Bölgede yaşayan Kerküklüler bu insanların senede bir defa buraya geldiklerini söylüyor.
Üstad biz burada, ben iki bin üçten buradayım. Bəli, dükkanım buradadır. Bunlar yani hissederim takriben e, ilde bir gelirler. Kolonlar yani bir ay iki ay Ramazan geldi, alamı işte biraz e, bilmir gel istiğlal eder. Yani xeyir xeyir ediler özlerini. Yani indi bir get asılarına baksa bak yani indi sana özüne bir dam veririm sana oturmaz. Yani Ramazan bitenden sonra giderler.
Kerkük'te yaşayan, Suriye'deki iç savaşından kaçan aileler Körni Caddesi'nde yol kenarında başladılar çadır kurup yol kenarında yaşamaya. Ganım Kasap, Türkmeneli Televizyonu, Kerkük.